Sosyal medyadaki arkadaşlarımıza bir çağrı. Sosyal medya sayesinde her konuda bilgi sahibi olabiliyoruz. Ölümlerden de, hastalıklardan da, toplantılardan da, diğer gelişmelere kadar her şeyi anında öğreniyoruz. Eskiden Kars'ta gazete üç gün sonra elimize ulaşıyordu. Ve ülkemizde olan biteni ancak o zaman üç gün sonra okuyabiliyorduk. Şimdi ise saniyeler içinde her şeyden haberdar olabiliyoruz. Arkadaş nedir? Arkadaş birbirine yakından tanıyan, birbirini sevgi, dostlukları anlayışla gösteren kişidir. Her arkadaşın karşılaştığınızda mutlu oluyorum. Onların üzüntülerine ortak oluyorum. Acılarını paylaşıyorum. Çünkü dostlukluk ve hem sevginin hem de hüzünün birlikte yaşadığı bir bağdır. Sevgili sosyal medya arkadaşları, bir çağrım, fikrimiz ne olursa olsun, düşünceniz size aittir. Ancak bunları ifade ederken dikkatli olmalıyız. Öfkeyle yazmayın, sinirle paylaşmayın, kırıcı sözlerle insanları inciterek tepkilerinizi kaçının. Farklı bakış açılarınızı anlayam, anlayabilirim. Çünkü her konuda sadece tek bir açıdan görmek yeterli değildir. Olayları geniş bir perspektiften bakmak, bakmayı görün. Eğer biz gerçekten arkadaş isek eleştiri yap- yapalım ama fikirlerinize saygı duyalım. Yazarken kırıcı olmaktan kaçınalım. Kızgınlığımızı yazıya dökmeyelim. Alev gördüğünüzde onu kötülemek aksine söndürmeyi bilelim. Hayatta pes etmeyen, zorluklarla karşılaşmaya yılmayalım. Olumsuzlukları büyüdüğümüz zor zaman içerisinde geçtiğimizi unutmayalım. Soğukta kaldığımız ayazın ne demek olduğunu hatırlayalım. Nefsimizi esiri olmayan, anlık duygularınıza hareket etmeyen, yazarken ikaz eden, düşünen, okuduklarını sonra paylaşan, yanlışları yanlış diyen, doğruya doğru diyen insanlardan olalım. Sevgili ortam ortamında araştırmadan dostluklar kuruyoruz. Fikirlerinizi açıkça ifade edebileceğimiz ortamlar oluşturalım. Sağlıklı tartışmalar yapalım. Dedikodu, yanlış haberlere meşgul olmayalım. Başkalarının oyununa gelmeyelim. Mensupları hiç olmayalım. <clears throat> Arkadaş, Dostlukların ve birliğin tadını çıkaralım. Gençlere iyi bir model olalım. Unutmayın ki biz yetiş, yetişmekte olan neslin rol modeliyiz. Kazandığımız değerleri kendi elimizle yok etmeyelim. Sevgi, dostluğu büyütelim. Geçmişimizi unutmayalım ama bulunduğumuz yerin de kıymetini bilelim. Gençlere toplumu dayanışmaya, birlik olmanın önemini öğretelim. Eğer bir haksızlık baş kaldıracak, bunu akılcı yapalım. Bilgili insanları saygınlıklarını kaybetmeden, haksızlığa karşı gelir kimseyi aşılamadan mücadele ederek yolları açalım. Birlik ve beraberlik içinde güçlü olacağımızı, demokrat hakları da iyi bilelim. Onun için lütfen iyi ki varsınız. Lütfen birbirimizi kırmadan yaşamanın tadını çıkartın. Sizi siz yapan siz olacaksınız.
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.